İzmir Bisiklet turumuza kanalımıza hoş geldiniz sevgili dostlar. Nasılsınız? Bir gün geldi. Hafta sonu ne video çekiyoruz, ne şey yapıyoruz? Hafta sonu ne yapacağız? Hafta sonu düğüne gideceğiz, şey yapacağız, geleceğiz, dolaşacağız. Herkese destek ediyoruz. Benim, beni destek olanlar, ben mesaj atanlar destek ediyoruz. Yeni dostlar, yeni arkadaşlar, eski arkadaşlar hepsine selam. Hayat böyle. Hayat kendi zaman geziyoruz, dolaşıyoruz. İzmir tanıtıyoruz ama tanıtmak var ama iyilik var. Nesiniz? Bazı insan iyi ama biz ne yapıyoruz? Çalışıyoruz. Vakit olmuyor. Vakit olsa sizin İzmir'i gezeceğiz. Denize gideceğiz. Ormana gideceğiz. Piknik yapacağız. Dağ, dağlara çıkacağız. Lakin yasak oldu. Bir de açlık var ama artık yasak da kalktı. Biz ne yapacağız? Ne, ne güzel. Hayat var. Ve bakıyoruz. Bakmak zorunda. Bazı e, mekana açıldı. Bazı mekana kapalı. Bazı şeyler açık. Akşam dışarı çıkacağız. Gezeceğiz. Tüy yapacağız. Ne ne güzel. Hayat geldi. Nesine geldi? Bazı insanlar ası, ası vücudunda. Ah ne güzel. Bizi bekliyoruz. Ne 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 güzel olacak. Sevgili dostlar, hayatta insanlığı nesiniz? Mutluyuz. Artık kimse takmıyor. Ben artık tek sana ben, e, video çeksem, şey yapsam, gelsem, doğsam, doğsam, kendi, kendi şeylerini yapsam, müziklerini yapsam, e, çok işler var. Bizi nasıl hayat böyle. Bazı insanlar bizi izliyor, bazı insanlar bizi izlemiyor. Ne, ne, ne? Bizim baktığınız şey sayfaya, sayfa sekiz. İyi, birincisi iyi. Bazı insanın iyi değil, iyi değil diyorlar. En güzel. Kendi gidin, izleyin, beğen diyoruz. Ama gerçek, gerçek insan olun diyoruz. Ben kalmam deme, gidin, izleyin. Ha, sizin için şey olacak. Herkese edin, yeni dostlar gelsin, eski dostlar gelsin, sizin videoya baksınlar, şey yapsın. Biz ne yapıyoruz? Biz vakit olmuyor bizim. Bizim işler var, şey var. Hiç, hiç e, gel, gelmiyor. Bak biz bizim çalışıyoruz. Bizim izliyoruz. Ve baktığın zaman, aa, İzmir bisiklet neler video çektin diyorlar. Biz ne yapacağız? Artık biz de tüydü iptal yaptık. Tüydü'ye gitmiyoruz. Tek başına şey yapıyoruz. Bir de bir aklını konuşan çok. Bir inandırıyorlar. Laf. Böyle sonra arkası. Ben takmıyorum. Ben artık tek isteğim Ee, tek ismi birinci olmak. Tek ismi birinci olmak. Birinci olduk artık. Neden? Saygı gösteriyoruz, sevgi işte. Herkes büyüdü, biz yasas güçsüz. En, en güzel. Bir zaman şimdi bakacağız. Bir zaman ne oldu? Vergi çıktı. Bir zaman ne oldu? Hiçbir vergi sevdi ve adası çıktı, şey oldu. Herkes, herkes kendini şey yapmış. Önemli. Arkadaşlar, Tüpükten parayı çekmeyiniz. Neden? Çekmeyin. Düşsün. Bazı insanın para çöküyor. Aa, vergi geldi. Aa, vergi iki katı. Ne oldu? Gördünüz. Vergi sakın para çekmeyin diyoruz. Tüpükten para çekmeyin. Sevgili dostlar, sizin için güzel olacak. Ama bazı insan çekmiş, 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 çekmiş. Ne oldu? İyi oldu. Biz ne yapacağız? Ne güzel. İyilik yaptık. Parada kalsın diyoruz. Artık ben de borsa kimliğine başladım. Ben artık borsadayım. Borsa şeylere bakıyoruz. Borsa şeylere bakıyoruz. Benim borsa düştü. Videoda bakıyoruz. Video ne oldu? Bilmiyoruz. Bana bilmiyorum arkadaşlar. En güzel. Sensin. E, e, emekli yazın biraz. Bazı emekli olmuş. Aa ne güzel. Dışarıda. Dışarıda gözü. Nasıl, nasıl dışarıda gözünüz? Sıcaktan gözünüz. Aa. En, en, en güzel akşam suyuna çıkın dışarı. Sıcakta çıkmıyor. Hasta olursunuz, birinin kanıyorsunuz, kalp krizi, basın insan çıkmış. En güzel aa. Bir de spor yaparken arkadaşlar erken kalkın, sporunuzu yapın. En güzel spor. Erken kalkın. Bazen sürprizi erken şey yapıyor, tamam. Sonra evde dinliyorlar, sonra evde çalışıyorlar, şey yapıyorlar. Bir şey olduğu zaman aa ne oldu? Biz çıktık diyorlar. Altını yaptık, gezdik, geldik. Sıcaktan çıkmıyor arkadaşlar. Bizim çok sıcak. Hadi sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. İzmir. Bisikletimize izleyin, beğenin, yorum atın, paylaşın. Ama like'ınızı unutmayın. Bazı insan bilmiyor. Ben <laughs> istemiyorum. Ben gerçek ailesi. Ve baktığın zaman ne, ne güzel. Hadi sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyoruz. Bazı insanlar izlesin. Bazı insanlar izlemesin. Bazı insanlar mutlu olsun diyoruz. Hadi. Bitti. Ne olacak? Hadi. Görüşmek üzere.